Evet, kayyum siyasetinin son halkasını bugün Dersim'de yaşıyoruz. Biliyorsunuz Dersim özellikle ittifakımızın halkla birlikte kayyumun elinden söke söke belediyeye aldığı kentlerden bir tanesi. Burada bütün baskılara rağmen, burada uygulanan bütün o devlet kırımına rağmen halk belediyesine de kendi iradesine de sahip çıkarak burada yönetimi eline almıştı. Ama tıpkı diğer kentlerde olduğu gibi Dersim'de de halkın iradesine ipotek koyma konusunda o fütursuz davranışını devam ettirdiğini görüyoruz Cumhur İttifakı'nın. Her salı günü meclis kürsülerinden halka seslenirken Kürt sorununun çözümünün kendinde olduğunu söyleyenler burada Dersim'de ve diğer kentlerde aslında Kürt sorununun çözümünü Kürtleri çözerek, Kürtlerle birlikte ittifak yapan sol sosyalist güçlerin ittifakını çözerek bir iç cephe oluşturmak olduğunu da bu kayyum politikasıyla birlikte ilan etmiş durumdalar. Ama Dersim'i nasıl ittifakımıza kazandıysak, Cumhur İttifakı'nın ve artık devletleşmiş bir parti haline gelen AKP iktidarının kayyumlarının elinden aldıysak, yine atanan kayyum karşısında da ittifakımıza büyük bir güç olarak durarak halkın kazanımlarının halkta olmaya devam etmesi için mücadeleyi elbette sürdüreceğiz. Şimdi bakın, 2017 yılından beri bu ülke adeta fiili bir OHAL koşuluyla yönetiliyor ve bu OHAL koşullarını ortadan kaldırdığını söyleyen, işte sürekli vesayeti kaldırdığı iddiasında bulunan, ülkeye demokratikleşmeyi getirdiğini ifade eden AKP iktidarı küçük ortaklarıyla beraber her vesileyle Kürt halkının kazanımlarını elinden alabilmek için vesayeti de, OHAL'i de aynı zamanda darbe yöntemlerini de kullanmaktan hiç imtina etmiyor. Demokrasi havarisi kesilenlerin bugün Kürdistan'da yaşattıkları, Kürt halkına yaşattıkları aslında sadece Kürt halkının kazanımlarına yönelik bir saldırı planı olmadığını, bununla beraber ülkenin her tarafındaki işçi emekçilerin de kazanımlarına yönelik büyük bir OHAL uygulamasıyla bir gasp politikası izleyeceğini gösteriyor. Biz bu kayyum politikası işlettiği kentlerde halka yönelik saldırılardaki o pervasızlığı memleketin batısında örneğin artık işçi direnişlerinde aynı düzeylerde görmeye başladık. Bugün iradesine sahip çıkan Kürt halkının sokaklara döküldüğünde polisten, jandarmadan, askerden gördüğü muamele aynı zamanda işte 25 Kasım'da hakları ve hayatları için sokaklara çıkacak olan kadınlara gösterilen muamelenin aynısı oluyor. Dolayısıyla Kürt kentlerindeki bu fiili OHAL, sürekli darbe uygulamalarının bir bütün olarak ülkenin tamamında işlevli hale getirilerek herkesin susturulduğu, kimsenin hak talep edemediği ve bütün bu geçim derdinin, yoksulluğun, işsizliğin, büyük bir şiddetin olduğu koşullarda da aynı zamanda o iç cepheyi oluşturabilmek için herkesi susturma politikasının bir halkası olarak işlediğini biliyoruz. Tam da bu yüzden Dersim'de, Batman'da, Mardin'de ve işte Van'da da olduğu gibi, Esenyurt'ta olduğu gibi nerede bir hak gaspı, halk iradesinin gaspı varsa orada birlikte olduğumuz gibi memleketin dört bir tarafındaki hak arayışlarında, mücadelelerde de aynı biçimde yan yana olmak durumundayız. Bugün ekmeği için fabrikasının önünde direnen işçinin de meselesidir Dersim'e atanan kayyum. Bugün hayatta kalabilmek için mücadele eden, adalet arayışı için adliye sarayları önünde eylem yapmak zorunda kalan kadınların derdiyle Batman'da iradesine ipotek konmuş kadınların derdi aynı derttir. Bu gücü birlikte ortaya koyabilmemiz için yan yana durmamız gerektiğini tekrar söylemek istiyorum.
İktidar şu anda Kürt halkının demokratik açıdan seçimle birlikte çok güçlü bir şekilde yanıt verdiği yerlere yöneliyor. Bu Hakkari ile başladı, Van'la devam etti, şimdi de Dersim'le devam ediyor. Ama çok büyük direnişler oldu. Biliyorsunuz bu direnişlerden de çok önemli sonuçlar da alındı. Dersim'de de aslında bu hedefleniyor ama bunu bir moment olarak görmek lazım. Neden? Çünkü Bahçeli'nin açıklamasıyla birlikte aslında iktidardakiler Kürt halkının, Kürt hareketinin bugüne kadar yaratmış olduğu demokrasi, barış, özgürlük üzerine kurmuş olduğu siyasetine yönelik bir şey söylemek zorunda kaldı. Dolayısıyla da bunu bir yandan söylerken bir yandan da ellerinde aslında bir balyoz veya bir hançer kullanırcasına Kürt halkının seçtiği temsilcilerine, demokratik siyasetçilerine yönelmiş oldu. Demokratik yollarla seçilmiş olan temsilcilerine, Kürt halkının, Kürt hareketinin, tüm toplumsal dinamiklerin, ezilenlerin, sömürülenlerin bir arada durabildiği bir siyasete yönelmek istiyor. Biz de Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bir bileşeni olarak, Emekçi Hareket Partisi olarak sonuna kadar bu kayyım siyasetinin karşısında durulması ve mücadele edilmesi gerektiği için Dersim topraklarına İstanbul'dan, partimizin merkezi noktalarından gelmiş olduk. Bu kayyım siyaseti AKP'nin gerçek yüzünü açığa çıkarıyor. Aslında mecliste biliyorsunuz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Aslında seçimle geldiklerini, milleti ifade ettiklerini söylüyorlar ama tam tersi %60, %70 oyla seçilmiş olan siyasetçilerin milyonlarca oyu ifade eden siyasetçilere kayyım atıyorlar. Bunu da korkunç, hukuksuz baskı ve halka şiddet uygulayarak yapıyorlar.
Buna hep birlikte direnmek zorundayız. Sonuçta Ovacık Belediyesi de CHP'nin belediyesine de yönelmiş oldu. İstanbul'da da Esenyurt Belediyesi'ne yönelmiş oldu. Aslında Türkiye'ye yayılan bir antidemokratik bir süreçle baş başayız. Biz elbette ki barışın her türlü gelişmesine, halkların barışına, halkların eşitliğine sonuna kadar sahip çıkacağız. Elbette ki sermayenin bütün yaratmış olduğu savaş politikalarına, baskı, antidemokrasi politikalarına da hep birlikte sosyalistler olarak buna ne tür bir emek cephesinden, kadınlar cephesinden, sosyalistlerin cephesinden de batıya seslenerek batıdaki anti demokrasinin de nasıl yeşereceğine yönelik yani AKP'nin tabanındaki seçmen tabanına da seslenerek bir seçim politikasının ortadan kaldırılmaya çalışıldığını ifade ederek tüm Türkiye'ye seslenmek zorundayız. Tüm Türkiye'ye demokrasi vaat etmek zorundayız. Tüm Türkiye'ye özgürlük vaat etmek zorundayız. Çünkü egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, hala geçerlidir. Hala bir anayasa var. Bu anayasaya dayanarak seçim yapılıyor. Bu seçim yapıldığında da seçimler yapılıyorsa, bu meclis varsa kayyımlarda da ortadan hep birlikte kaldırılmalı.